Benimle evlenir misin?
Düşünmem lazım ama.
Dur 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 dur. Bir daha alırız, bir daha alırız, bir daha alırız. İzmit. Dur bir saniye, bir saniye, bir saniye. İzmit, evet diyelim mi? Helal olsun sizlere. Bir kez daha alıyoruz.
Abi ne diyeceğim, ben aynı şeyi mi söyleyeceğim?
Evet diyeceksin. Kabul edene kadar. Başka bir şey söyle. İçinden geleni söyle.
Ben yapmıyorum. Eyüp abi yapıyor, ben yapmıyorum. Ben demedim ona yap diye.
Tamam hadi. Benimle evlenir misin?
Evet.
O zaman ne yapıyoruz? Ne alkışlar gelsin kardeşlerime, canlarımıza. Allah Allah. Allah mutluluklar versin. Dans, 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 dans. Alkışlar gelsin hep beraber. Evlenir evlenirsin. Alkışlar. Allah Allah.
Ayrılıktan yana bu şarkılar varken bitmek bilmeyen bütün bu yaşanmışlıklar.
Genç kızlar, çığlıklar, çığlıklar.
Görmüyorlar, duymuyorlar, anlamıyorlar. Hasretinle yandığımı, ne ay geceden ayrılmayı bırakır ne de ben. Senin güzel gözlerinden kaçmayı ben korkuyorum. Oysa ki senden ayrılmanın acısını bilmiyorlar.
Özgür aç Özgür, Özgür aç o, Özgür aç o.
Aman decalim var. Cama serdim perde, saçakları yerde. Bunları çekemeyin, can versin olduğu yerde.
Ninesine de alkışlar gelsin damat beyin ninesine. Canlı lütfen. Haftaya da Cezmi sünnet düğünü var.
Anlamıyorlar hasretinle yandığımı, ne ay geceden ayrılmayı bırakır ne de ben senin güzel gözlerinden kaçmayı ölümden korkuyorlar.
Ömer.
Oysa ki senden ayrılmanın acısını bilmiyorlar. Ne ay geceden ayrılmayı bırakır ne de ben senin güzel gözlerinden kaçmayı ölümden korkuyorlar. Oysa ki senden ayrılmanın
Genç kızlar Allah'ını seven bir çığlık yapsın onlara. Helal olsun İzmit, işte bu.
Ses ver bana Özgür. Hemen. Gelinle duamına aldım seni. Gelinle duamına aldım seni. Hep beraber sen hazır mısın? En güzel gelin kimde? En başarılı damat kimde? Açma açma açma. İzmit bu kadar mı geliyor canlı lütfen? İzmit burada mı? Daha hızlı son başa. İzmit daha fazla. Hep beraber İzmit canlı yayın ablalarım benim. Son, 2, 3, 4. En güzel gelin kimde? En başarılı damat kimde? En güzel gelin kimde? Nazar değmesin beni. Nazar değmesin beni. Gelinle duamına. Gelinle duamına. Hep beraber hazır mıyız? En güzel gelin kimde? En başarılı damat kimde? O zaman abi kaynanası ya bakayım dodes yap dodes. Artı da inanmaz abla dodes yap dodes dodes. Hareket dodes yap. Dodes geliyor. En sana en kaynanana geliyor. Hareket çıldır yap bakayım çıldır çıldır İzmit. Elleri kaldır İzmit. Yeah. Allah Allah. Çocuğuna gelsin.
Sen tut bakayım. Tut bakayım, tut, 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 tut. Kaynanın elinden tut, kaynanın elinden. Gel Kadir ablam, gel, gel yengem. Tut bakayım. Ye. Hadi. Kırmızı yazıma bağlar kaynana, yanından göbek sallar kaynana. Kırmızı yazıma bağlar kaynana, yanından göbek sallar kaynana. Benim güzel, güzel kaynana. Yanından göbek, düşmanlara çat, düşmanlara çat, düşmanlara bat. O zaman abi hep beraber. Hazır mıyız? Atak gelsin. Atak hep beraber. Yedi paraları, yedi euroları, helal olsun sana, helal olsun bana. Düşmanlar çatlıyor, düşmanlar patlıyor, düşmanlar sikemiyor. Osman abi nasıl İzmit'te mi? Çok çıkar mı? İzmit'te mi? Çok çıkar mı? O zaman abi çat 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 alkışa gelsin. Pat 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 düşmanlara çat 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 çat. O zaman abi beraber hazır mıyız? Atak gelsin. Hep beraber söylesin. Sevdiğimi aldım, dediğimi yaptım. Düşmanların İsmet, gel beni iste. Tamam Bey yap bakayım hazır mıyız? Kalbim seninle, gönlüm seninle atıyor. Tık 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 tık. Yapıyor, yapıyor. Bir kez hazır mıyız? Tamam Bey bunu yapın. Yapsın mı yapsın mı? Yap bakayım ya, istiyorlar. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye. İstiyorsunuz mu? Kalp hareketi geliyor. İstiyor mu gelin hanım? Sen istiyor musun? Gelin hanım sen istiyor musun? Yapacak. Buradan kolay değil İzmit'ten kız almak. Doğru mu? Alkışlar gelsin canlı yürekten İzmit. Elleri kaldır. Hazır mıyız zaman değil? Son, 2, 3, 4. Kalbim seninle, gönlüm seninle atıyor, atıyor, atıyor. Kardeşlerim alkışlar gelsin kızlarımıza. Şurada yapalım. Tırla, tırla. Oyna, oyna. Tırla, tırla. Eller havaya. İzmit'e gelsin. Hazır mıyız hemen? İzmit'te miyiz?
Çok çıkar mıyız? İzmitli miyiz? Galacı mıyız? O zaman abi çatlattık. Çatlattık mı? Patlattık mı? Çatlattık mı? Patlattık mı? Kaynanasına da alkışlar gelsin. Çığlıklar, çığlıklar. Çat, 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 çat. Yeah. Aç anasına gelsin, anasına. Anasına gelsin. Tut bakayım. Dur, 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 dur. Tut elinden bakayım. Hep beraber. Bu şarkıda C yap, C, C. C yap bakayım, C. İzmit'e gelsin. Alkışlar gelsin bakayım İzmit. Elini kaldır bakayım İzmit. Hadi gidelim. Şimdi yine sevdim ben İzmit'ten. Aşkım benim İzmit'ten. Yine sevdim İzmit'ten. Aşkım benim İzmit'ten. Kalpten seviyor mu? Çok çıkar mı? Ailesi güzel mi? Kaynanası çıkar mı? Damadımız güzel mi? Çatlatıyoruz mu? Kayınanam kayınanam oynar bana. Kayınanam kayınanam oynar bana. Kayınanam kayınanam. Kaynanasına da alkışlar gelsin damat bey. Elleri kaldır bakayım. Evet bak. Hazır mıyız? Şimdi ben kraliçeyim. Benim tahtım, saltanatım, benim sülalem. Ben çok şıkarım, ben çok güzelim, ben İzmit'teyim. Açıl. Sol dire.